Devlet ricaline buradan sesleniyorum. İspanya'dan Selanik'e göç eden Yahudilerin hicretini kutlayan devlet idarecileri, benim Muhammed'imin Mekke'den Medine hicretini niçin kutlamıyorsunuz? Ey Müslümanlar, size sesleniyorum. Bu sözlerim kanınıza dokunmuyor mu? Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemînin hicreti Yahudi hicretinden basit midir? Ey asır Müslümanları! Gafil Müslümanlar, ne zaman uyanacağız? Ne zaman ya eyyühel müddessir kum feendir emrine uyacağız? Ey gaflet örtüsünde uyuyanlar, kum kalkınız artık. Bir ülkede peygamberin hicreti yasak, Yahudinin hicreti törenle kutlanır. Peygamberin hicreti hicret değil midir? Çile değil midir? dört yüz elli kilometre yayan yol senin için yürümüş. Leyla'm için yürümüş, Ahmet'im için yürümüş. Yayan yürümüş, sıcakta yürümüş, çileyle yürümüş, devlete yürümüş, emperyalizmi yıkmaya yürümüş. Ama Türkiye televizyonu kapalıdır hicri yılbaşı. Yasak edilmiştir tebrik telgraf çekmek. Tören yoktur peygamberin hicretinde. Garip bıraktınız Muhammed'in hicretini. Bıraktınız ve bıraktık. Onun yerine Yahudi hicreti kutlanıyor şu ülkede. Ne kadar köle olmuşuz. Feyne tezhebun. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyoruz? Nasıl Muhammed'in yüzüne bakacağız?